Merhaba, ben psikolojik danışman Ali Berk Taşkın. Bugün sizlere Leiter Zeka Testi'ni tanıtacağım. Leiter testi, sözel olmayan bilişsel becerileri değerlendiren kapsamlı bir zeka testidir. iki yaşından yirmi yaşına kadar olan bireylere uygulanabiliyor ve uygulama süresi yaklaşık olarak kırk beş ila doksan dakika arasında değişebiliyor. Leiter testinin en önemli özelliği bu testin tamamen sözel olmayan bir yapıda olmasıdır. Yani test sırasında konuşmaya gerek yoktur. Bu özelliği sayesinde dil problemi olan çocuklara, işitme engeli olan bireylere, otizmli çocuklara ya da farklı kültürlerden gelen ve dil bariyeri olan kişilere rahatlıkla uygulanabiliyor. Test sırasında çocuklara çeşitli görsel materyaller sunuluyor ve bu materyaller aracılığıyla görsel akıl yürütme, hafıza, dikkat, görsel uzamsal beceriler gibi bilişsel yetenekleri değerlendiriyoruz. Örneğin çocuğa bazı şekiller gösterip bunları eşleştirmesini, sıralamasını veya örüntüyü tamamlamasını istiyoruz. Bütün yönergeler jest ve mimiklerle veriliyor, hiç konuşma kullanılmıyor. Test sonuçları bize çocuğun sözel olmayan zeka seviyesi hakkında önemli bilgiler veriyor. Bu bilgiler ışığında eğer gerekiyorsa çocuğa özel bir eğitim programı planlanabiliyor. Leiter testi çocuğun sözel olmayan bilişsel becerilerindeki güçlü ve geliştirilmesi gereken yönleri belirleyerek ona en uygun desteği sağlamamıza yardımcı oluyor. Özellikle dil ve iletişim problemi olan çocukların değerlendirilmesinde altın standart bir test olarak kabul ediliyor. Daha detaylı bilgi için aba Psikoloji'ye ulaşabilirsiniz.